Canlarım benim, cumartesiniz. Cumartesiniz hayırlı olsun ciğerlerim. Sabahınız hayırlı olsun takipçilerim. Nasılsınız? İyisiniz. Bugün dışarı iyi, güneşli. Kuru ayaz yok, yine de sobalar, doğalgazlar yanıyor. İçeriler sıcak olmasa adam üşür. Siz ne yaptınız, siz ne ettiniz bacılarım, kardeşlerim? Evime hoş geldiniz, yuvama hoş geldiniz, YouTube kanalıma. Nasılsınız, iyisiniz inşallah, iyisiniz. Cenab-ı Allah herkese iyilik versin, iyi haftalar geçsin canlarım benim inşallah. Çoluk çocuğumuzla, evimizle herkes mutlu olur, girer çıkar, oturur kalkar. Bugün dedim cumartesi pazara gideyim gitmeyeyim bilmiyorum. Hani soğuk ya, yine de gelirler mi gelmezler mi bilmiyorum. Gayrı ya giderim ya gitmem ya 101'de alırım. Biraz bir şeyler falan. Pazar daha iyi olur. Yeşillik falan demek istedim. Zaten 2 hafta olmuş gittim. He, 2 hafta oldu. Öyle işte bacılarım. Ha, pardon, lahana için dedim gideyim lahana alayım da sarayım. Lahana benim torunlar seviyor. Benim küçük olan da sever. Ben kendim de severim. Lahana güzel olur salatayla, çorbayla. Ne pişirirsen o iyi olur bacılarım. Tek yap ortaya getir yani canlarım benim. Bizim bura karşıda yemekhane, yemek yapıyorlar. Çalışıyorlar sabah yazık. İyi canlarım, çok teşekkür ederim. Ablanıza abone oluyorsunuz. Ablanızı nerede izlerseniz izleyin canlarım benim. Büyüklerin ellerinden öperim, küçüklerin gözlerinden öperim. Nebahat abla sağlığınızı ister. İyi, iyi olun. Siz iyi olduktan sonra ben daha iyi olurum canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Burada sayın sevgili gurbetçiler, takipçilerim, size selam olsun. Haftanız iyi geçsin. Kayfaltı edenler balına şeker olsun. İşe gidenler Allah işlerini güçlerini rast getirsin. Ayağınızı taşa değdirmesin bacı kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Balkona çıktıydım. Kendime çay doldurdum getirdim. Bir de dedim size göstereyim canlarım benim.